altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan Kahramanmaraş merkezi depremlerin üzerinden iki buçuk yıl geçti. Bizler de Trakya Türk T V olarak deprem illerinden biri olan Malatya'dayız. Malatya'da toparlanma süreci devam ediyor. Vatandaşların ve esnafın mevcut durumunu yerinde dinliyor, kentin nabzını tutuyoruz.
Kaç senedir yirmi beş yıllık esnafım. Depremden sonra Malatya'da tabii çalışmalarımız var. Devletin de çalışması var. <clears throat> Bayağı da bir konut yap, yapıldı. Ee, deprem zamanı insanlara taşıma parası ne ödemesi yapıldı. Her insana on bin lira aylı birey başı para verildi. Burada da inşaatlar da devam ediyor. bin beş yüze yakın konutlar var. Devletimiz çalışıyor. Esnaf olarak da memnunuz. İyi, çok güzel.
Depremden sonra öncesi.
Daha biraz dur, şeylik oldu ama duraklama. İyi yani, fena değil. Güzel. Çalışmaları süper buluyorum. Çok güzel çalışma.
Büyük bir depremdi çünkü.
Evet, çünkü bu bir deprem değil, büyük bir afattı. Ama devletimiz çok da güzel çalışma yapıyor. Herkese mağduriyetini gidermeye çalışıyor. Elinde geldiği kadarıyla, daha da fazlasıyla. Bütün konutlar da hazır. Teslim edilecek zaman bekleniliyor. Çok karamsar olmayalım, iyi düşünelim. Her şey çok güzel olur inşallah. Devletimizin yanında olalım. Yapıcı olalım. Demirbaş'a zarar vermeyelim.
Biraz da zamana bırakalım.
Biraz zamanla her şey daha güzel olacak inşallah.
Merhabalar Servet abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Depremden sonra işler nasıl gidiyor? Bize biraz bahseder misin?
Çok şükür işlerimiz iyi. Depremden sonra da iyi oldu. Daha da iyi olacak inşallah konutlarımız teslim olursa. Bundan daha da iyi olacak.
Ee, senin depremde evin yıkıldı mı abi?
Evet, depremde evim yıkıldı. Çok şükür canımız sağ, devletimiz var olsun. Yeniden yerine yapıyor. Pek yakında tekrar teslim edecek. O zaman daha da iyi olacağız inşallah.
Şimdi nerede kalıyorsun abi?
Şu an kirada kalıyorum. Bir ev tuttum. Kiracı olarak kalıyorum.
Ee, kira yardımı alıyor musun?
Evet, alıyoruz. Devletimiz kira yardımında bulunuyor.
İlerlemelerden bize biraz bahseder misin deprem sonrası?
Evlerimiz hızlı bir şekilde yapılıyor. Pek yakında teslim olur. Vatandaşımız daha da rahat olur. İçine geçtiğimiz zaman daha da rahatlarız. Ama tabii ki dediğim gibi biraz zamana ihtiyaç var.
Pek yakında her şey çok güzel olur inşallah.
Peki buradan izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Devletimiz var gücüyle çalışıyor. Pek yakında her şey daha da güzel olacak. Yeter ki biraz sabretsinler, zamana bıraksınlar.
Malatya depremden sonra nasıl, biraz bahseder misiniz? İki buçuk yıl geçti deprem üzerinden.
Evet, iki buçuk yıl geçti ama pek fazla bir değişim olmadı. Yani ilk günkü gibi değil ama pek fazla bir değişim. İnşaat sektörü yani karma karışık. Ne yapılacağı, ne yapacağı kimse bilmiyor yani. Ee, evler aynı. Hani daha yıkılmayan evler var mesela. Yıkılmayan ağır hasarlı evler var. Ama bir taraftan da yardımcı oluyorlar. Yardım var. Ama ne bileyim karışık yani. Gördüğüm ilerlemeler inşaatlamalarda, inşaatlarda ilerlemeler var. Ama belli yerlerde ilerlemeler var. Hani bakıyorsun mesela Bakırcılar Çarşısı'nın olduğu yerlerde çoğunlukla orada ilerleme var. Ama üst tarafa bakıyorsun hiçbir ilerleme yok. İnşaat başladığında başladıkları yer ilerliyor ama başlamadıkları yerde aynı kalıyor. Herkese selam söylüyorum. Herkese teşekkür ederim. Yardımları için deprem sonrası yani Türkiye genelinde hepsinde yardım geldi. Yani her ihtiyacımıza karşılık verildi. Herkese yardımları için herkese çok çok teşekkür ederim.